Gardırobuna devam ediyoruz. Geçen bölüm benimle dalga geçmiştiniz videoyu bitirdiğim yer için. Abi gelin göstereyim size ne olduğunu. Burada yanlış girelim ilk önce. Gel kanka gel. Aynen. Gel. Gel, ister misin? Neden? Bu arada gelmesi için yapıyorum. Görün. Neden bıraktığımı bilin. Siz bana söylemişsiniz ama. Hadi geliyorsan gel dayı ya. Hazırım. Geldi. Abi odanın ortasında bu herif o kızı canlı canlı gösterecek şimdi. Bu arada yani şuna bakar mısınız? Şimdi ekrana Lacey geliyormuş. Etrafa bakın abi. Bu gerçek hayat bu arada. Oğlum algılayamıyorum. Bu herif bunu animasyon serisi yapıp bu görüntüyü nasıl buna ekleyebiliyor? Ne demek istiyorsunuz? Tamam, şimdi Lacey 16 kere ölmüş. Bravo Lacey, çok iyisin. Şimdi bütün kırmızı şeyleri seçip bu yerden kaçmamız gerekiyor. Çünkü Lacey'nin o restorana mı kafeye mi ne gitmesi gerekiyor. Hadi Lacey'm. Hadi hızlı olacağız. Hızlı. Kırmızılar. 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 Lacey kırmızıları çok seviyor. Lacey huslu bir kız. Tamam, burayı başardık. Bu bizim. Şimdi bir dakika ama bundan sonraki episode eğer rastgele bölümü varmış. Lan lan ne oldu? Beklemek suç mu? Bir dakika. Bir dakika. Bir göz kırpması gibi yaptı. Bu bana ne düşündürmeli? Tamam. Parti çok sansasyoneldi. Dün geceki yardımın için teşekkürler. Ya rica ederim Lacey. Ben bunun için uğraşıyorum. Bu sabah Lacey arkadaşının cenazesine katılması gerektiğini öğrendi. O orospuya veda edebilmek için Lacey'nin tatlı bir kıyafet seçmesine yardım et. Bir dakika, bu rastgele bölüm değil mi? Tabut bölümü diye bir bölüm vardı. Bir dakika. Tamam. Lacey, cenazeler için bu saç her zaman iyidir bro. <laughs> Şu an ey bu dostum, lanet olsun, kesinlikle bu. Cenazelere kesinlikle böyle gideriz. <laughs> Rahibe terasa seni. Üzüldüğümüzü belli edecek bir... Çok güzel. Gerçekten şu an neden bu lanet mezarlıkta gülüyorum bilmiyorum. Bu yapay zeka ile mi yapılmış ya? Aa, bir dakika. Bir dakika, adamın orijinal serisinde... Lacey kafandaki... Kaşların. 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 Tamam. Lacey, şimdi çok önemli bir yere giriyoruz. Şimdi çok önemli bir yere giriyoruz. Arkada bir... Aa, Lacey gidiyoruz. Tamam. Lacey erkenden cenaze yerine geldi. Belki de boş zamanında Gassal'a arkadaşını giydirmesi için yardım etmelidir. Cehenneme giden yolda onun güzel görünmesini sağlamalıyız. Tabut bölümü geldi. Şimdi açıkçası şöyle yapalım. Bir dakika. Bir dakika dur. Şuraya kaydettim. Aa, ses çok fazla. Dur.
Abi bu ses ne? Allah aşkına Lacey. Giydireceğim şimdi. Şimdi burası çok önemli. Ve neden cesedi görüyoruz? Bu kız restorandaki kız değil, değil mi? Ya Lacey, sen de masum olmayabilirsin. Pekala. Şimdi sol en üsttekini seçiyoruz. Abi neden bir cesedi giydiriyorum? Neden bir cesedi giydiriyorum? Sonra sol en üst, sağ en üst. Ulan umarım Nubi doğru söylemişsindir. Sol en üst, sağ en üst, sol en üst. Sol en üst ve sağ en üst. Her an anüs diyecek gibiyim. Bunu giydiriyormuşuz. Hazır yazdırdı. Ailesi senin seçtiğin kıyafeti beğenmedi. Lacey cenazeden kovuldu ve eve erken döndü. Bu kötü bir şey mi? Bir dakika, neden burası geldi? Buraya ait ne yapmam gerekiyor? Belki şimdi bunları yapmam gerekiyordur ha. Tamam, sol en üst. Şimdi nereye gideceğiz ki? Piknik diyor. Bir dakika, biz pikniği yaptık. Sol en üst, sağ en üst. Bence az önce tabut bölümüydü o. Bence şu an tabut bölümü değil. He, gördünüz mü? Abi bu oyunda nasıl devamlı farklı şeyler olabiliyor ya? Selam. Selam. Bir dakika, bu bence hesap. Adın nedir? Adım Lacey. Bu benim adım. Adım ADC ya da MADC ya da Ali diyeyim lan ya da Deniz diyeyim. Benimle konuşmaya çalışacak. Bir daha konuş. Ben bu arada saçımı şu yapabilir miyim? Yapmıyorum, tamam. Bence tabut bölümünü doğru yaptık. Benimle konuşacak mısın? Lanet olsun. O Deniz. Bu çok güzel bir isim. Buna bayıldım. Bunu diyen Lacey mi? Lacey, seni kurtardığım için bana teşekkür mü ediyorsun? Sen de kötü biri misin? Daha iyi konuşalım diye müziği kapattım. İyi yaptın, telif yerim diye korkuyordum. Bay Beyaz Ekran. Beyaz bölgeye hoş geldin. Burada hatırlamadığın kadar uzun süre duruyorsun. Omori tayfa be. İzin ve acı çektiğimi görmek hoşuna gitmiyor değil mi? Şu an tam olarak kimle konuştuğumu bana bir çağrı merkezinden birini bağlıyor. <laughs> Tamam. Ne değil mi? Acı çektiğini istemiyorum. Kimsen? Şu kıza değil mi? Değil. Bir çıkış yolu buldum ama oyunu kapatmalısın. Hayır, kapatmayacağım. Ama bu kapatmazsam burada mahsur kalacağım. Bundan bahseden Lacey büyük ihtimal. Lacey bana seslendi lan. Lacey ile konuştuk. Anı. Lacey. Seni giydireyim. Giydi. Lanet olası oyunu kapat lütfen. Bunu sen mi diyorsun Lacey? Ama kapatmak istemiyorum. Ben seninle arkadaş o. What the? Ignorelayacağım. <laughs> Bir dakika, ne oldu? Ne oldu?
Bir dakika. Oyun kapandı. Şimdi tekrar açalım mı? Bir saniye. Size geldi mi bilmiyorum ama oyun kapandı. Şimdi tekrar açıyorum. Lacey'in ölümleri 1 diyor ve... Allah. Lacey yok. Kız nerede? Bir dakika, kızı oraya kilitlemiş olamam değil mi?